Bu şarkıyı dinlemeyi bırakamıyoruz. Kendimizi alamıyoruz, durduramıyoruz diyeceğiz, bırakamıyoruz. We can't stop. Neyden kendimizi alamıyoruz? We can't stop listening to this song. Bu şarkıyı dinlemekten kendimizi alamıyoruz, durduramıyoruz. We can't stop listening to this song. İkinci cümlem, abur cubur yemeyi bırakamıyor. Kim o? He can't stop. O durduramıyor. He can't stop eating. Yemeği durduramıyor. Neyi? Abur cuburu. He can't stop eating junk food. Junk food abur cubur demek. He can't stop eating junk food. Seni düşünmeden duramıyorum. I can't stop. Ne yapamıyorum? Düşünmeden. I can't stop thinking about you. Seni düşünmeden duramıyorum. I can't stop thinking about you. Can't stop fiilin I N G'li hali bir şeyden kendini alamamak, durduramamak demek.